Hayallerine ulaşabilenlerle ulaşamayanları birbirinden ayıran şeyin ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bu soru kişisel gelişim ve dönüşüm yolundaki sayısız kişinin ilgisini çekmiş ve onları şaşırtmıştır. Oysa cevap oldukça basit ama inanılmaz derecede güçlü bir kavramda yatıyor. O kavram niyettir. Niyet, dönüşüm ateşini tutuşturan kıvılcım, bizi arzu ettiğimiz hedefe doğru yönlendiren pusuladır. Peki ama niyet tam olarak nedir? Sadece bir dilek ya da geçici bir düşünce değildir. Bir şeyi gerçekleştirmeye yönelik kararlı bir taahhüttür. Bir düşünün, kendinizi ne sıklıkla daha iyi bir yaşam, daha sağlıklı bir beden, daha tatmin edici bir kariyer ya da daha derin ilişkiler hakkında hayal kurarken buluyorsunuz. Arzu ettiğiniz hayat hakkında hepiniz hayaller kurarsınız. Ancak bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için gereken adımları atıyor musunuz? Yapılan araştırmalar, dünyadaki insanların sadece yüzde ikisinden azının niyetlerini yazmak ya da hedeflerini kağıda dökmek için zaman ayırdığını gösteriyor. İşte sihirin gerçekleştiği yer burası. Niyetleri kağıda dökenlerin yüzde sekseni niyetlerine ulaşıyor. Bu dikkate değer bir orandır. Peki niyetlerimizi yazmak, yazmamaya göre neden bu kadar muazzam fark yaratıyor? Niyetleriniz konusunda kalbinizden geçenleri bir kalem alarak kağıda döktüğünüzde beyninize güçlü bir mesaj göndermiş olursunuz. Bilinçaltınıza bu konuda ne kadar ciddi olduğunuzu ve bunun gelip geçici bir heves olmadığını söylemiş olursunuz. Niyetlerinizi yazma eylemi hayatınızın rotasını yeni bir yöne çevirmenin ilk adımıdır. Artık niyetlerinizi yazarak netleştirdiğimize göre şimdi bulunduğumuz noktadan hedef noktasına doğru bir yolculuğa çıkma zamanı geldi. Ben bunu A noktasından B noktasına ulaşmak diye adlandırıyorum. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. Niyetinizin daha sağlıklı olmak olduğunu varsayalım. A noktası mevcut sağlık durumunuz ve B noktası optimal sağlık durumunuzdur. Yani canlı, enerjik ve hayat dolu. A'dan B'ye ifadeniz bu iki nokta arasındaki boşluğu doldurmak için atmanız gereken adımları ve eylemleri özetleyen yol haritanızdır. Ancak asıl sır şudur ki niyet tek başına yeterli değildir ve dönüşümünüzü hızlandırmak için daha fazlasına ihtiyacınız vardır. İşte bu noktada sponsor düşünceler devreye girer. Destekleyici düşünceler eylemlerinizin arkasındaki duygusal ve motivasyonel itici güçlerdir. Artık net bir niyetiniz ve destekleyici düşünceleriniz olduğuna göre planınızı eyleme geçirme zamanı gelmiştir. Buradaki anahtar her seferinde bir gün olmak üzere gününüze hakim olmaktır. Güne nasıl başladığınız sonraki her şeyin tonunu belirler. Güne, gününüzün geri kalanını güçlendirecek düşünceler belirleyerek başlayın. İster her şeyi başarabilecek bir dahi olduğunuzu onaylamak, ister evrenin sizin lehinize çalıştığına inanmak olsun. Bu düşünceler günlük eylemlerinizin temelini oluşturur.
Kendinize sorun, niyetinizle uyumlu olmak için gün boyunca hangi davranışları sergileyeceksiniz? Düzenli egzersiz yapmak, hedeflerinizle ilgili yazılar okumak, farkındalık pratiği yapmak veya daha sağlıklı yiyecek seçimleri yapmak, eylemleriniz niyetlerinizle senkronize olmalıdır. Duygularınız dönüşüm yolculuğunuzda çok önemli bir rol oynar. Duygularınızı destekleyici düşünceleriniz ve niyetlerinizle uyumlu hale getirdiğinizde aslında bedeninize geleceğinizin nasıl olacağına dair bir tat vermiş olursunuz. Her gün heyecanlı, motive olmuş ve hedeflerinizle uyum içinde uyandığınızı hayal edin. Bu duygusal durum zorluklarla ve engellerle karşılaştığınızda bile ilerlemenizi sağlayan yakıt görevi görür. Yavaş ama emin adımlarla bu olumlu geri bildirim döngüsü sizi temelden değiştirmeye başlar. Seçimleriniz alışkanlıklara dönüşür ve bu alışkanlıklar yeni kimliğinizin ayrılmaz bir parçası haline gelir. Artık bir zamanlar olduğunuz kişi değilsiniz, olmayı amaçladığınız kişi haline dönüşüyorsunuz. Ama bu dönüşüm yolculuğundaki ilerlemenizi gün be gün takip etmeniz çok önemlidir. Bir günlük tutun veya ne kadar küçük görünürlerse görünsünler, başarılarınızı kaydedebileceğiniz görsel bir pano oluşturun. Kazandıklarınızı kutlayın ve bunları ilerlemeye devam etmek için motivasyon olarak kullanın. Örneğin daha erken kalkmaya niyet ettiyseniz ve bunu başardıysanız not edin. Günlük yirmi dakikalık bir yürüyüşü tamamladıysanız veya yatmadan önce derin nefes egzersizleri yaptıysanız bunu belgeleyin. Bu küçük zaferler daha büyük zaferlerinizin yapı taşlarıdır. Yaşamını başarıya götürenlerin belirleyici özelliklerinden biri de kendilerini rahatsız edici bir durumda bile olsa rahatlıklarını koruyabilmeleridir. Değişim nadiren sorunsuz ve rahat bir süreçtir. Genellikle bilinmeyene adım atmayı, belirsizlikle yüzleşmeyi ve tanıdık istek ve dürtülere meydan okumayı içerir. Şunu bir düşünün. Deha rahatsızlık karşısında rahat olmakta yatar. Belirsizliğin olduğu bir yerde bu enerjiyi netliğe veya minnettarlığa dönüştürebilirsiniz. İşte o zaman gerçek ustalığa giden yoldasınız demektir. Bu eski benliğinizle yeni benliğiniz arasındaki boşluğu değerli bilgi ve deneyimlerle doldurmakla ilgilidir. Çevreniz dönüşümsel yolculuğunuzu destekleyebilir ya da engelleyebilir. Niyetlerinizle uyumlu olmasını sağlamak için fiziksel çevrenizdeki ipuçlarını kullanın. Görselleştirme panonuza, masanıza, banyo aynanıza veya buzdolabınıza, yani düzenli olarak görebileceğiniz her yere hatırlatıcılar yerleştirin. Bu ipuçları gelecekteki benliğinizi veya hedeflerinizi temsil eden basit kelimeler veya resimler olabilir. Amaç bilinçli zihninizin tezahür ettirmek istediği şeye odaklanmasını sağlamaktır. Siz bunu yaptıkça bilinçaltınız arzularınızı gerçekleştirmek için yorulmak bilmeden çalışacaktır.
Kişisel dönüşüm birçok yönden kadim simya sanatına benzer. Mevcut benliğinizin temel metallerini arzu ettiğiniz benliğinizin altınına dönüştürmekle ilgilidir. Ancak bu süreç her zaman pürüzsüz değildir. Çoğu zaman çalkantılı bir süreçtir. Son zamanlarda daha yaygın hale gelen yoğun içsel kıpırdanmayı fark etmiş olabilirsiniz. Bunun nedeni etrafımızdaki enerjinin değişiyor olması ve sinir sistemlerimizin buna uyum sağlaması gerekliliğidir. Görünüşe göre yaşamın amacı içimizdeki ilahi olanın akışını engelleyen katmanları, maskeleri ve alışkanlıkları atmaktır. Şu şaşırtıcı gerçeği bir düşünün. Bir insan her gün altmış bin ila yetmiş bin arasında düşünce düşünür. Fakat bu düşüncelerin yaklaşık yüzde doksanı bir gün önce düşündükleriyle aynıdır. Eğer düşünceleriniz değişmeden kalırsa hayatınızda onu takip edecektir. Düşünceleriniz geleceğinizin yeşerdiği tohumlar gibidir. Aynı düşünceler aynı seçimlere, bunlar da aynı davranışlara ve deneyimlere yol açar. Bu deneyimlerden edindiğiniz duygular düşüncelerinizi pekiştirerek sürekli bir döngü yaratır. Biyolojiniz, nörodevreniz, nörokimyanız, hormonlarınız ve hatta gen ifadeniz bile bu döngüyü yansıtır. Düşüncelerinizin, eylemlerinizin ve duygularınızın bu birleşimi kişiliğiniz olarak adlandırdığınız şeydir ve kişisel gerçekliğiniz şekillendirir. Yeni bir yaşam ve yeni bir kişisel gerçeklik yaratmak için kişiliğinizi değiştirmelisiniz. Bu sadece eylemlerinizde veya davranışlarınızda bir değişimle ilgili değildir. Özünüzde kim olduğunuzla ilgili temel bir dönüşümle ilgilidir. Nörobilim ilkesi bize birlikte ateşlenen sinir hücrelerinin birbirine bağlandığını söyler. Yıllar boyunca aynı şekilde düşünmeyi, seçim yapmayı ve davranmaya devam ederseniz beyninizde belirli kalıplar oluşturursunuz. Bu kalıplar kimliğinize yerleşir ve otuz beş yaşına geldiğinizde genellikle sabit hale gelirler. Ancak heyecan verici haber şu ki bunu değiştirebilirsiniz. Kendinizi bu eski kalıplardan kurtarabilirsiniz. Ancak bu pürüzsüz bir yolculuk olmayacaktır. Değişim genellikle rahatsızlıkla birlikte gelir. Ancak gerçek dönüşüm bu rahatsızlık içinde gerçekleşir. Rahatsızlıkla yüzleştiğinizde ve bu enerjiyi netliğe ya da minnettarlığa dönüştürdüğünüzde eski benliğinizle yeni benliğiniz arasındaki boşluğu değerli bilgilerle doldurmuş olursunuz. Değişim için en güçlü araçlardan biri bilinçli bir farkındalıktır. Düşüncelerinizi, özellikle de artık hedeflerinize hizmet etmeyenleri gözlemlemekle başlar. Şunu hayal edin, kendinizin yeni bir versiyonunu yaratmak için bir yolculuğa çıktınız. Fakat yol boyunca eski benliğinizden gelen ve artık geleceğinizle uyuşmayan düşünce ve davranışlarla karşılaşacaksınız. Bunun nasıl üstesinden gelebilirsiniz? Şu benzetmeyi düşünün, bir yolculuk için bavulunuzu hazırlarken sadece gerekli olanları alırsınız. Yolculuğunuza hizmet etmeyecek şeylerin ağırlığını taşımazsınız. Benzer şekilde yeni niyetlerinizi tanımlarken eski benliğinizden gelmeyecek düşünce ve davranışları belirleyin.
Nihayetinde yaşamın amacı, içimizdeki ilahi olanın akışını engelleyen katmanları, maskeleri ve alışkanlıkları atmaktır. Dönüşümsel yolculuğunuza çıkarken karşılaştığınız rahatsızlık, belirsizlik ve kaosun arınma sürecinin bir parçası olduğunu göreceksiniz. Bu zorluklar sayesinde kendinizi arındırır, cürufu temizler ve kendinizin daha gerçek bir versiyonu olarak ortaya çıkarsınız. Şimdi hedeflerinizi belirleme ve gerçekleştirme konusunda güçlü bir sırdan bahsedelim. Dönüşüm yolculuğunuzu önemli ölçüde etkileyebilecek bir sır var. Bu da hedeflerinizi kendinize saklamaktır. Hedeflerinizi neden kendinize saklamanız gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Onları başkalarıyla paylaşmak size göre motive olmanın bir yoludur. Aslında bu yaygın bir inanış olsa da bu konuda büyüleyici bir kırılma noktası var. Sosyal psikolog Peter tarafından yürütülen bir araştırmaya göre hedeflerinizi başkalarıyla paylaşmanın aslında onlara ulaşma motivasyonunuzu azaltabileceğini öne sürüyor. Bunun nedeni nedir? Niyetlerinizi dünyaya duyurduğunuzda başkalarından övgü ve onay alırsınız. Arkadaşlarınız ve aileniz şöyle söyler: bu harika, harika işler başaracaksın. Bu anlık olumlu geri bildirim beyninizi sanki hedefinize doğru çoktan adım atmışsınız gibi bir başarı hissine sürükler. Sonuç olarak çok çalışmak ve hedefinizi gerçeğe dönüştürmek için iç motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Beyniniz şöyle düşünür: bunun için zaten takdir edildim, neden çaba göstermem gerekiyor? Diğer taraftan hedeflerinizi kendinize sakladığınızda farklı bir dinamik yaratırsınız. Dışarıdan herhangi bir doğrulama, başkalarından övgü veya teşvik gelmez. Motivasyonunuz tamamen kendi güdümünüzde olur. Kendinizi sorumlu tutarsınız çünkü sadece hedefleriniz hakkında konuştuğunuz için herhangi bir erken ödül almamışsınızdır. Kişisel dönüşüm uzak bir hayal değildir. Elinizin altında olan somut bir gerçekliktir. Destekleyici düşüncelerle desteklenen hedeflerinizle uyumlu bir günlük, eylemlerle beslenen net bir niyetle başlar. Rahatsızlığı büyümenin bir işareti olarak kabul edin ve artık size hizmet etmeyen eski kalıpları bırakın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.